Herkese merhaba. Bugün size Derve'den kısa bir bölüm okuyacağım. Zerdüştlüğün iki tanrısı vardır. Birinin diğerini yenmek zorunda olduğu bir savaşa girmişler günlerden bir gün. Ahura Mazda ile Ehriman'ın varlık savaşıymış bu. Ahura Mazda gökyüzünün, güneşin, ateşin, ışığın, iyiliğin, gökten gelen her şeyin diğer adıymış. Yani Hürmüz'ü. Ehriman ise yeraltının, karanlığın, ölümün, kavganın temsilcisi. Bu iki kardeş birbirinin zıttı olmakla da kalmamış, ilan ettikleri savaşla bütün insanlığa yayılmışlar. İnsanlar iyilik ile kötülük, Hürmüz ile Ehriman arasında gidip gelmeye başlamış. Birileri Hürmüz'ün tatlı diline, peşinden gelen ışığa, bilgisine inanıp onu savunurken, birileri de Hürmüz'ü kötüleyip Ehriman'ın sözlerine kanmışlar. Hürmüz bir türlü kendisinin iyiliği, Ehriman'ın kötülüğü yaymak istediğini duyuramıyor, Ehriman'ın peşinden gidenlerin yakın zamanda öleceğini söylese de bu insanlara kendini inandıramıyormuş. Eğer çevresindeki birkaç kişiyi de Ehriman'a kaptırırsa kötülük galip gelmiş olacak, iyiliği yenen kötülük bütün insanları ölümün kuyusuna çekecekmiş. Savaş, kıtlık, kuraklık baş gösterecek, yaşam değil, ölüm üreyecekmiş. Bir gün Kırılma Deresi, yani Çemeş Gestune'nin kıyısında oturmuş ne yapacağını düşünen Hürmüz, deredeki suyun berraklığına bakıp dökmüş içine. Suyun hürmetine, temizliğine, saflığına inananlar neden bir araya gelemiyor? Neden Ehriman'ın karanlık eteğinde dolanıp duruyorlar? Birbirleriyle kavga etmeye, birbirlerine alt etmeye başladılar bile. Ne söylesem, ne anlatsam beni duymuyorlar. Böyle giderse kötülük kazanacak. Ehriman kazanacak. Bu berrak sular kirlenecek, kana bulanacak. Hürmüz'ü duyan Çemeşkestune birden dile gelmiş. Sen hiç tasalanma Hürmüz. Ben yapacağımı bilirim. Kötülük asla beni kirletemeyecek. Benim coşkun dalgalarım Ehriman'ı bile arındırır kötülüğünden. Eğer uslanmaz da akıllanmazsa onu yutar kuruturum bütün karanlığı kökünden. Yeryüzünü sularımla yıkarım. Nehirlerimi bu dağlara, ovalara akıtır. Herkesin bu iyilik suyundan tatmasını sağlarım.
Çeme Şikestûne'nin dile gelmesi Hürmüz'e umut vermiş. Hayvanlarını otlatan çobanların, oyunlar oynayan çocukların neşeyle gülücükler yaydığını görünce sevinçle bir dağın başına oturup olacakları izlemeye başlamış. Çeme Şikestûne günler boyunca toprağı yırtarcasına gürül gürül akmış. Yüksek dalgaları yayıldıkça yayılmış. Kolları uzanıp dağları tepeleri aşmış. Küçük çaylar su yatakları ile buluşmuş ve onları da çoğaltıp Mezopotamya'nın bağrında bir yaşam kaynağı olmuş. Bir Dicle doğurmuş. Bu sırada Ehriman'ın yaydığı kötülük kardeşi kardeşe düşürmeye, sevenleri ayırmaya, kötülüğü zerk etmeye çoktan başlamış bile. Çeme Şikestûne, Hürmüz'e verdiği sözü unutmamış. Kendisinden kana kana su içmeye gelen Ehriman soyunu önce dalgalarıyla uyarıp kıyıya itmiş, kendi aralarında kavgaya tutuşan, kalbi kötülük bağlamış iki kardeşin dövüşmeye başladıklarını görünce dalgalarını yeniden yükseltmiş. Ancak suyun kudretinden bir haber dövüşmeye devam eden kardeşlerden biri derenin içinden aldığı koca bir taşı kaldırıp kardeşinin kafasına fırlatıvermiş. Kanları Dicle'ye karışan kardeşin cansız bedeni kıyıya vururken Çeme Şikestûne'nin de kötülüğe ders verme saati artık gelmiş. Kardeşini öldüren eli kanlı Ehriman soyunu dalgalarının dibine alıp bir çırpıda yutuvermiş. Bir tepede uzaktan olanları seyreden Hürmüz iyilik kazandığı için sevinirken Ehriman ise gerçeği öğrenen insanlığın peşine düşeceğinden korkup dağ tepe demiyor, kaçıyormuş. Dicle'nin engin sularından kaçabileceğini sanan Ehriman, bugünkü Hasankeyf kıyılarına geldiğinde çok yorulduğunu fark edip biraz dinlenmek istemiş. Bir taşın üstünde derin derin nefes alıp veriyor, nasıl kurtulacağının planlarını yapıyorken birden üzerine oturduğu taş oynamaya, altından sular fışkırmaya başlamış. Dicle'nin duşa, kucağına düşen Ehriman dakikalar içinde nehrin dibini boylamış. İnsanlık iyiliğin her ne olursa olsun kazanacağını, kötülüğün dipsiz kuyusundan çıkılamayacağını anlayıp Hürmüz'den af dilemiş. Affetmek gelecektir diyen Hürmüz, dereleri çoğaltan, tepeleri yeşerten, ağaçlara meyve veren, hayvanları besleyen güneşe minnet edin bir tek.
Ona dönün yüzünüzü. Bereket ondadır diye seslenmiş. Ve iyiliğin bekçiliğini yapmak üzere bir başka diyara göç etmiş. O gün bugündür Dicle Nehri derinlerine gömdüğü kötülerle Ehriman'ın karanlığını kalbine bastırır. Temiz sularını yaymaya çalışır. Çoğaldıkça berraklaştığına inanır, büyüdükçe temizlendiğini düşler.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.